Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. 100 Soruda Kooperatifçilik konulu video serimizde 75. soru ile karşınızdayız. 75. soruda kooperatiflerin tutacağı defterlerde uygulanacak usul ve esaslar ile belge düzeni konusundaki araştırmalarımızı sizlerle paylaşacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. 100 soruda kooperatifçilik, soru 75, kooperatiflerdeki belge düzeni ile tutulacak muhasebe defterlerinde düzen nasıl olmalıdır? Yönetim kurulu, ortaklardan tahsil ettiği tüm ödemeler veya senetler için kooperatifin unvanının basılı olduğu tahsilat makbuzu düzenlemeli ve düzenlenen bu makbuzların bir örneğini ödemeyi yapan ortağa teslim etmeli, kooperatifte kalan koçanları da kayıt altına alınması amacıyla muhasebeye intikal ettirmelidir. Kooperatifin amaçları dışında avans verilmemeli ve her türlü avansın verilme nedeni, geri alınma biçimi ve koşulları ile kapatılması gibi hususlar ile kooperatif kasasında günlük olarak bulundurulacak azami para miktarı yönetim kurulunca alınacak bir kararla tespit edilmelidir. Kooperatifteki muhasebe kayıtları tek düzen hesap planına göre tutulmalı, genel kurulda ödemelerin belirlenmesinin ardından muhasebe kayıtlarında gerekli tahakkuk kayıtları, ortaklar ödemeleri gerçekleştirdikçe tahsilat kayıtları yapılmalı ve muhasebe programı da ortak ödentilerini isim bazında gösterecek şekilde kullanılmalıdır. Muhasebe kayıtları bilgisayar veya mürekkeple yazılmalı, ifadeler Türkçe olmalı ve sayısal değerler Türk lirası ile temsil edilmelidir. Yevmiye defterine geçirilecek kayıtlar haklı bir sebep olmaksızın 10 günden fazla geciktirilmemelidir. Ayrıca muhasebe kayıtlarında meydana gelecek yanlışlıklar üzeri çizilmek veya silinmek suretiyle iptal edilmemeli. Bu tür maddeler yapılacak yeni bir doğru kayıtla geçersiz kılınmalı. Kayıt yapmaya müsait satırlar boş geçilmemeli ve atlanmamalıdır. Değerli Denetim TV izleyicileri, 100 soruda kooperatifçilik konulu video serimizde 75. soruda kooperatiflerde tutulacak defterlere işlenecek kayıtlar ve belge düzeni konusundaki sorunun cevabını sizler için araştırdık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı bekler. Sağlıklı günler dileriz.